Noob Brutal ekranlarındasınız FIFA severler. Ben de sizler gibi bir FIFA severim. Uzun yıllar hani böyle kendimi bildim bileli FIFA oynuyorum ama artık FIFA'da çok büyük bir değişim kapıda. Ee, FIFA'nın çıkmasına, yeni FIFA'nın çıkmasına daha çok bir süre var ama e, bu zamana kadar olan bütün bilgileri sizler için derledim. Yeni FIFA nasıl olacak, ne gibi özellikler olacak, ne gibi değişimler olacak? Henüz bu konuda resmi açıklamalar yapılmasa da birçok sızıntı bilgiler, işte önemli kaynaklardan gelen bilgiler, yapılan bazı resmi açıklamalar, mesela FIFA Başkanı Infantino'nun açıklaması gibi, Electronic Arts cephesinden önemli kişilerin yaptığı açıklamalar gibi çok böyle karşılıklı açıklamalar var. O açıklamaları da böyle hepsini, bütün bilgileri derlediğim ve tek bir videoda yeni FIFA hakkında nelerin olacağını ve hatta olabileceğini e, öngördüğümüz bir video olacak. E, bu videoyu hazırlarken gerçekten bayağı bir uğraştım. Birçok kaynaktan, özellikle yabancı kaynaklardan bilgiler topladım ve o bilgileri sizler için derleyip belli bir e, konsept içerine oturtmaya çalıştım. E, ve bu videodan sonra eminim bu konu hakkında tek bir video size yetecektir. Çok fazla bilgi sahibi olacaksınızdır ama emeğime karşılık olarak en azından sadece bir beğeni bırakırsanız, bir de şu anda ekranda görüyorsunuz yaklaşık yedi yüz abonelere yeni geldik. Yani şunu bir bin abone falan yapabilirsek, en azından böyle ufacık bir abone olursanız e, <laughs> beni çok mutlu edersiniz. En azından bin abone olursak kendim için de güzel bir motivasyon olur. Ayrıca bu konu hakkında, yeni FIFA hakkında resmi açıklamalar veya önemli sızıntılar gelmeye devam ettikçe hemen sizler için yeni videolar çekip bunları duyuracağım. Bunun da bilgisini vereyim. O yüzden abone olmak için bir sebep daha sundum size. Ön sözümüzü yaptığımıza göre artık direkt konuya girmek istiyorum çünkü anlatacağım şey çok fazla. FIFA yirmi üç otuz Eylül iki bin yirmi iki tarihinde çıkacak. Yani en azından bu tarihte çıkması bekleniyor daha önceki çıkış tarihlerini göze alırsak ve oyunun ismi FIFA yirmi üç olacak. Neden bunun üzerine e, vurguyla söyledim, yoksa FIFA yirmi ikiden sonra FIFA yirmi üç geleceğini herkes bilir ama e, şöyle bir detay var. Electronic Arts'ın artık FIFA ile resmi, yani bildiğiniz e, gerçek futbolun merkezi olan FIFA ile anlaşması bitti. E, şu olay da şöyle gerçekleşti. Electronic Arts'la FIFA arasındaki anlaşma e, dört yılda bir yaklaşık Electronic Arts'ın FIFA'ya işte yaklaşık iki yüz milyon dolar veya euro civarında bir para ödemesini gerektiriyordu. E, FIFA iki bin yirmi üçten itibaren Electronic Arts'tan artık bunun dört hatta beş katı civarında bir e, ücret talep etti ve FIFA da bu parayı ödemeyi, bu lisans için, yani en azından sadece isim hakkı için bu parayı ödemeyi reddetti. O yüzden FIFA ismi e, artık boş kaldı ama oyun e, hala iki bin yirmi iki yılları içinde bu e, anlaşma iki bin yirmi üçün ocağında, yani iki bin yirmi ikinin aralığın sonunda e, biteceği için oyun da tabii ki bu tarihten daha önce çıkacağı için e, FIFA yirmi üç adıyla çıkması bekleniyor ama e, Ocak güncellemesi ya da artık nasıl bir şey olur bilmiyorum ama bir Ocak'tan itibaren oyunun isminin E A Sports F C olarak devam etmesi bekleniyor. Bu ismi e, zaten resmi olarak açıklamıştı daha önce E A, E A Sports F C olarak devam edecek ama FIFA cephesinden de önemli açıklamalar var. E, yapılan açıklamalara göre de FIFA'nın isim haklarıyla yeni bir oyunla devam edeceği yönünde. Şimdi ufak bir mantık yürütmek istiyorum. Burada kendi mantığımdan birazcık bahsedeceğim. Şimdi FIFA olduğunuzu düşünün, yani FIFA başkanı olduğunuzu düşünün Ve Electronic Arts'tan dört yılda bir iki yüz milyon dolar bir gelir elde ettiğinizi düşünün. Ve artık bu geliri beş katına çıkarmaya çalışıyorsunuz. Yani yaklaşık işte bir milyar dolar kazanmak istiyorsunuz ama E A bunu ödemeyi reddediyor. Ve bu konu hakkında da dik bir duruş sergiliyor. Mesela E A şey demiyor, tamam bir milyonu reddettim, o zaman yeni bir teklif sunuyorsun. Örnek veriyorum, şu anda tamamen mantık yürütüyorum. beş yüz milyon euroda anlaşalım mı? Anlaşalım, tamam, artık FIFA olarak daha fazla para kazanacaksınız E A'den. Ama E A bu konuda tamamen karşı durduğu için ve bunu reddettiği için bu para artık FIFA tarafından kesilmiş oluyor. Yani bir musluğu kestiğinizi düşünün. E, o paranın geliri olmuyor ve FIFA'da mutlaka böyle bir geliri elde etmek isteyecektir. O yüzden de e, E A haricindeki başka büyük dev oyun şirketlerinin yapacağı futbol oyunlarına FIFA ismini vereceğini düşünüyorum. Zaten bu konuda da resmi açıklama geldi. Hemen o açıklamadan size bahsetmek istiyorum. Öncelikle yapılan açıklamada e, FIFA'nın şu anda böyle önde gelen oyun yayıncıları, medya şirketleri ve yatırımcılarla yeni ve büyük bir FIFA e, oyunun geliştirmesi için çalıştırıldıklarını doğruladılar. E, ve bu oyunun da FIFA yirmi dört adıyla, yani FIFA işte yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, işte otuz, kırk, elli sonsuza kadar gideceğini e, Gianni Infantino söyledi. FIFA Başkanı Infantino yaptığı açıklamada şunu söylüyor. E, tam cümleyi size okumak istiyorum. Sizi temin ederim ki FIFA adına sahip tek gerçek oyuncular ve futbol severler için mevcut olan en iyi oyun olacaktır. Yani FIFA ile FIFA ismiyle çıkacak olan oyun e, en iyi ve en e, güzel oyun olacaktır. Yani bu konuda çok iddialı bir açıklama yapıyor ve açıklamasının devamında e, FIFA ismi küresel ve orijinal bir başlıktır diyor. FIFA o yüzden diyor FIFA yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı ve benzeri böyle FIFA adıyla, hani sabit olan FIFA adıyla devam edeceğini söylüyor ve bu sonsuza dek sürecek bir seri olduğunu söylüyor ve bunun da her zaman en iyi futbol oyunu olacağını söylüyor. Yani büyük bir e, el sıkışmanın, büyük bir projenin beraberinde geleceğini söylüyor. Bu E A ile yeniden böyle barış, yani barışma demeyeyim de yeniden bir anlaşma olur, onunla devam ederler. İşte o olmaz, atıyorum işte Ubisoft gibi ya da işte ne bileyim Microsoft gibi böyle çok farklı platformlarla garip garip böyle hani çok büyük devasa bir işbirliği de olabilir. Hani bu konuda da olabilir. Bu konuda ne yazık ki net bir şey söylemiyorum ama Infantino'nun açıklamalarından yola çıkarsak FIFA isminin devam edeceğini ve farklı bir şirkete ee, ait bir oyun şirketine ait bir oyun olacağını net bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi biz yeniden E A cephesine geçelim çünkü bizi asıl ilgilendiren zaten mevcut hazırda bir oyun olduğu için bu taraf. Ee, E A Sports F C ile devam edecek olan e, FIFA serisi, artık E A Sports F C diyelim. Bunu da söylemeye biraz zor ama alışmamız lazım. Bu oyunda E A Sports F C'de Ultimate Team ve Pro Club gibi, işte kariyer modu gibi oyun modları bulunacak. Yani işte FIFA adı gitti artık kariyer olmayacak, Pro Club olmayacak, sadece Ultimate olacak gibi bir algı olmasın. E, Bu konuda zaten E A açıklamaları yaptı. Ultimate ile beraber Pro Club gibi modların da oyunda devam edeceğini söyledi. Ve E A'den yapılan başka bir açıklamada mesela FIFA adı gitti artık, işte Süper Lig, Premier Lig, işte Bundesliga olmayacak ya da işte ne bileyim Manchester United, Manchester City, Liverpool, e, ne bileyim Arsenal,
Manchester United, Manchester City, Liverpool, Arsenal, Tottenham.
İşte Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş bunlar olmayacak gibi de bir algı var ama bu da yanlış. Çünkü bu e, organizasyonlarla ve kulüplerle, hatta oyuncularla FIFA'nın anlaşması e, E A'in FIFA ile anlaşmasından çok başka bir anlaşma ve bu anlaşmalar devam ediyor. Zaten bu konuda da FIFA resmi bir açıklama yaptı. Artık E A diyelim biz buna çünkü çok karışıyor. FIFA, E A şimdi iyice karıştı. E A'den yetkili kişilerin yaptığı açıklamada şöyle söylüyor. E A Sports F C adıyla çıkacak oyun on dokuz binden fazla sporcu, yedi yüz takım, yüz stadyum, otuzdan fazla lig ile e, temaslarını olacak, yani anlaşmalarının devam edeceğini söylüyor. Yani e, kulüplerin ve oyuncuların lisanslarında herhangi bir sıkıntı çıkmayacak. F U T'ta, işte kariyer modunda bilmem ne de artık ne kadar lisans varsa bunlarla devam edileceğini söylüyor. E, bu konuda en azından içimiz rahat. Çünkü bütün kulüplerin bir anda lisanslarının değişmesi e, FIFA'yı gerçekten ağır yaralardı ama bununla devam etmesi gayet güzel. Şimdi biraz yeniliklerden bahsetmek istiyorum. Bu yenilikler kısmında tabii ki resmi açıklamalar olmadığı için, çünkü bildiğiniz gibi FIFA her yıl yeni oyun çıkmadan birkaç ay önce böyle bütün yenilikleri e, büyük dosyalar halinde, böyle metinler halinde, aynı, aynı zamanda oynanış görselleri halinde e, sunuyordu ama henüz bu konuda resmi açıklamalar gelmediği için bazı önemli yabancı kaynakların e, edindiği bilgileri sizlere paylaşmak istiyorum. Öncelikle oynanış anlamında büyük bir yenilik beklemeyin. FIFA ismi gidiyor, E A Sports F C geliyor, artık çok değişik bir oyun olacak gibi bir şey beklemeyin. Çünkü oyunun grafik motoru ve e, oyun motoru, yani o mekaniklerin işlediği işte e, motorlar tamamen aynı. O yüzden çok farklı bir oyun beklemeyin. E, FIFA yirmi iki ile hemen hemen benzer. Her yıl ne kadar bir değişim oluyorsa ufak çapla, e, yine o kadar ufak çapla bir değişim olacaktır ama oynanış bu temeller üzerine devam edecektir ve oyun e, özellikle son yıllarda E, tamamen böyle bir gerçek futbol simülasyonundan dışarı çıkıp böyle bir arcade, bir eğlence, böyle ne bileyim maçların işte dokuz sekiz bittiği falan, böyle çok garip skill'lerin yapıldığı falan böyle bir moda doğru evrilmişti. Daha çok böyle e-spor yönüne e, yönelik bir değişime gidilmişti. Bu değişimde e, üstüne koyarak devam edecek FIFA bu yolda, çünkü parayı götürmeye başladı. İnsanlar da bunu sevdi. Her ne kadar ben çok buna yakın olmasam da ben hala eski FIFA'lardaki o gerçekçilik hissini seviyorum. Her ne kadar ben yakın olmasam da insanların büyük bir geneli bu modu, yani bu e, oynanışı, bu işte mentaliteyi sevdi ve FIFA'da o yüzden, yani E A'de o yüzden yeni E A Sports F C'de e, bu mantık üzerine devam edeceğini net bir şekilde söyleyebilirim. Onunla beraber Ultimate Team'e her ne kadar az önce söylediğim gibi Pro Clubs kariyer modları falan devam edilse de Ultimate Team'e daha fazla öncelik verilecek ve bu daha fazla önceliğin içine çok önemli bir gelişim daha ekleneceğini Bekliyorum ben. O da N F T bölgesi. Şimdi e, daha öncesinde E A Sports yıllardır oyunun içine, yani özellikle FUT'un içine N F T eklemek istiyordu ama FIFA e, kendi isim haklarını kullanılarak yapılmış bir oyuna müdahale etme hakkına sahip ve bu N F T'lerin koyulmasına tamamen karşıydı. E, bu anlaşma bittiğine göre artık E A kendi başlı başına böyle özgürlüğüne kavuştuğuna göre artık mutlaka FUT, FUT oyunun içine özellikle bekliyorum N F T'lerin ekleneceğini düşünüyorum. Şimdi bu N F T sistemi nasıl olur ne biter bilmiyorum ama tamamen böyle kendi hayal gücümüzü çalıştırarak böyle nasıl olacağına dair böyle bir fikir yürütmemiz, beyin jimnastiği yapmamız gerekirse bence FUT'un içindeki mesela bazı özel kartlar, ikonlar ya da işte ne bileyim Team of the Week, Team of the Season falan gibi böyle özel kartların N F T birer kart olup, e, aynı zamanda hem, e, dijital mecrada falan satışının, alışının gerçekleştireceğini böyle bir, e, ne denir ona? Böyle bir organizmanın böyle bir kombinasyon olacağını düşünüyorum. E, tam doğru kelimeyi bulamadım ama böyle bir sisteme bence gidilecektir. E, mesela işte yakın zamanda çıkan N F T piyasasından birinden örnek vermemiz gerekirse mesela Sorare var. Sorare'de oyuncu kartlarınızı alıyorsunuz ve her bir kartın kendine şahsına münhasır. İşte bazı kartlardan yüz tane var, bazılarından bin tane, bazılarından on bin tane, çok değersiz ama bazılarından mesela on tane var. FIFA'nın da böyle bir sistemi FUT'la beraber birleştirip, e, hem FUT kartlarının birer kendi şahsına münhasır özel N F T kartlar ve bu yüzden böyle daha çok böyle içeride paranın döndüğü, FIFA'nın da tabii ki bu paradan, e, belli bir getirisi olacak ki böyle bir sisteme gidiyor. E, böyle bir mantığın olacağını düşünüyorum. Tabii ki bu sadece kendi fikrim. Hiç bununla alakasız böyle saçma sapan bir N F T sistemi de gelebilir bilmiyorum ama ben mantık yürüttüğüm zaman ve E A'in ne kadar para gözü olduğunu bildiğim için, e, böyle bir sisteme gidileceğine ihtimal veriyorum. Şimdi bir başka yenilik crossplay, e, özelliği gelecek. Bildiğiniz gibi FIFA yirmi ikide resmi olarak crossplay, e, beta aşamaları, yani böyle denemeleri yapılmıştı. Bunlar da nasıl denemelerdi? İşte PlayStation beş ile zaten PlayStation dört beraber oynayabiliyor ama PlayStation beş ile PlayStation dört ile Xbox Series S, Xbox Series X ya da işte ne bileyim Stadia gibi Google'ın bildiğiniz gibi, e, GeForce Now'a benzer böyle internet üzerine oynadığınız bir sistem. E, şu anda test aşamasında ve bundan da çok olumlu geriş, e, olumlu geri dönüş aldığını söylediler. E, FIFA yirmi üç ile, yani E A Sports F C ile beraber artık, e, bu crossplay'in tamamen büyüyeceği ve bütün platformların hep beraber oyun alanının olduğu bir sisteme, e, dönüş, dönüşüleceğini buradan öğrenebiliyoruz. Zaten FIFA'da daha öncesinde önemli kaynaklar tarafından bunun da olacağını bildirdi. Yani FIFA yirmi üçte ya da E A Sports F C'de artık, e, bilgisayardan oynayan birisi PlayStation beşte oynayan birisiyle karşılaşabilecek. Ee, işte Xbox Series X'te oynayan birisi, e, GeForce Now'da, Google Stadia'da böyle internet üzerinden oynayan birisiyle karşı karşıya gelebilecek. Bu konuda, e, birazcık açıkçası düşünceliyim çünkü P C tarafında çok fazla hilenin ve çok fazla böyle, e, bug'dan falan yararlanıp çok yüksek kadrolar kuran önemli, e, avantajlar elde edenleri biliyorum. PlayStation'da bu birazcık daha kısıtlı. E, bunu da biliyorum ama bunu nasıl giderecekler, nasıl şey olacak gerçekten onun hakkında Ee, çok fazla soru işareti var kafamda. En büyük soru işaretlerinden bir tanesi mesela P C'de FUT kartlarının pazarı ayrı. İşte PlayStation'da FUT kartlarının pazarı ayrı. Bu pazarlar birleşecek mi? Nasıl olacak? Ne bitecek falan çok büyük bir kapsamlı bir şeye gidileceğini düşünüyorum. Ee, önümüzdeki oyunda da bu gelecektir. Umarım güzel olur, mantıklı olur. Yani en azından e, sırf bir hadi birleştirdik oynayın gibi değil de o bütün dezavantajları ön planda e, tutarak onları gidererek güzel bir sistem yaparlar ki ben yapacaklarını düşünüyorum çünkü konu FUT olunca E A gerçekten dev gibi bir şirket olmasına rağmen konu FUT olunca böyle inceleyip sık dokuyor, her ince detayı falan düşünüyor. Ee, her ne kadar kariyer modunda Pro Clubs'ta falan hiçbir şey düşünmese de e, FUT olunca gerçekten, çünkü çok önemli bir gelir kaynağı FUT onlar için. Ee, bence hani kendi oyunlarının içine etmeyecekleri bir sistem üzerine devam edeceklerdir. E, o konuda biraz içim rahat yani sırf E A'in FUT'tan çok para kazandığı için, yoksa <laughs> çok da mantıklı ve güzel bir sistem olduğunu düşünmüyorum. Her neyse. Onun dışında tabii ki e, FIFA Volta'ya, e, kariyer moduna, Pro Clubs'a çeşitli yeniliklerin ekleneceğini düşünüyorum. Zaten birkaç yabancı kaynağa da baktığım zaman özellikle kariyer moduna aynı FUT'taki gibi işte stadyum yenilemeleri, e, ne bileyim FUT'ta yani ne gibi böyle kozmetik olarak değişiklikler yapabiliyorsanız e, onların birçoğunun kariyer moduna geleceğini söylüyorlar. Yani kariyer modu hemen gene aynı mekanikler üzerinde kalacak diyorlar ve sadece kozmetik olarak birazcık daha işte ne bileyim en son çıkan FIFA'da mesela kendi kulübümüzü kurabiliyorduk. O kulüple beraber daha fazla detay, işte daha fazla forma, daha fazla e, stadyum e, dizayn ederken daha fazla seçenek falan olacağını söylüyorlar. Zaten kariyer moduna bekliyorsanız arkadaşlar kariyer moduna çok bir yenilik beklemeyin. Özellikle bence. İnşallah farklı olur, inşallah yanılırım ama Ee, yanılırsam da burada hepinizden çıkıp özür dileyeceğim. Hatta çok mutlu olacağım böyle bir özür dilediğim için ama kariyer moduna çok fazla yenilik beklemeyin. Çünkü bu sene FIFA için özel bir sene. Fut, yani E A için özel bir sene. O yüzden FUT'a e, insanları FIFA adının gitmesine rağmen FUT'ta tutmaya çalışacaklardır. O yüzden FUT'a böyle ekstra e, yoğunlaşacaklarını söyleyebilirim. Ama dediğim gibi yani bu kariyer moduna e, gelecek olan hani bahsettiğim yenilikler daha fazla işte az önce söylediğim gibi stadyum yenilikleri, forma gibi şeyler. E, resmi falan değil, tamamen kendimin böyle sosyal medyada gördüğüm hani sızıntı olarak geçen bilgileri e, sizlere paylaştım. E, olmayabilir, olabilir, bilmiyorum artık, onu göreceğiz. Avrupa'nın bu konuda önde gelen sitelerinden bir tanesinde FIFA e, yirmi üçte e, E A Sports F C'de en iyi on oyuncuyu derlemişler. E, bunları da videonun kapanışında sizlere paylaşarak videoyu noktalamak istiyorum. E, FIFA yirmi üçte yani gelecek FIFA'da e, ya da E A Sports F C'deki en güçlü on oyuncu ve bu oyuncuların reytinglerini e, sızdırmışlar. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Tamamen top onlarda. Yanlış da çıkabilir, doğru da çıkabilir ama böyle de bir bilgi var. Siz de bilmiş olun diye e, bunları size paylaşacağım. Şimdi e, on numarada Sadio Mane var. Sadio Mane'nin doksan rating olacağını söylüyorlar. dokuz numarada Haaland var, doksan rating. sekiz numarada Oblak var, doksan bir.
yedi, işte doksan birleri söyleyeyim hatta yedi, altı ve beşte Neymar, Muhammed Salah ve Kevin De Bruyne'nin doksan bir ratingli olacağını söylemiş bunlar. dördüncü sırada Messi var, doksan iki rating. üçüncü sırada Cristiano Ronaldo var, yine doksan iki rating. ikinci sırada Robert Le-, Robert Lewandowski var, gene doksan iki rating. birinci sırada da Mbappe, en güçlü oyuncunun Mbappe olacağını söylüyorlar. Onun da ratingi doksan iki ama bazı özelliklerinin birazcık daha fazla olabileceğini e, öngörüyorlar. E, umarım hani bu videoda bildiğim, araştırdığım, öğrendiğim her şeyi sizle paylaşmaya çalıştım. Umarım böyle size bir ışık olmuştur ve aklınızdaki soru işaretlerini gidermiştir. Dediğim gibi gecenin bir saatinde çekiyorum. En azından hani hiçbir şey yapmıyorsanız bile bir beğeni bırakabilir. E işte ne bileyim, şu kanalı en azından bin aboneye tamamlayabilirsek çok memnun olurum. Dediğim gibi yenilikler geldikçe, yeni şeyler öğrendikçe mutlaka sizlere video çekip duyurmaya çalışacağım. E, buraya kadar izlediğiniz için gerçekten minnettarım. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.